Bugün Büyücü Craft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım Can. Şimdi iki bölüm arasında ne yaptım? Öncelikle birkaç yeni modumuz var, onları bir söyleyeyim. Ama o modları kullanabilmek için öncelikle şöyle bir yer yaptım. Hani hiç olmazsa madenleri burada göreyim diye. O modları kullanabilmek için bizim dışarı çıkıp koyun avlamamız lazım. Çok alakası gelebilir ama bize bayağı bir koyun gerekecek. Hemen şöyle. Şimdi bak. 1, 2, 3, 4, 5. 5 çarpı 8 40. Nereden baksanız 40 tane falan koyuna ihtiyacımız var, evet farkındayım. Ama eğer 40 tane koyun yoksa bile hiç olmazsa 40 tane yüne ihtiyacımız. Ve yün bulabileceğimi umduğum bazı köy evleri var. Hiç olmazsa köy evlerinden çökerim en kötü ihtimalle. Ki o da yoksa aklımda bunlar gibi yapılar var. Evet, burada direkt 40 tane çok rahat bir şekilde yün buluruz gibi geliyor bana. Yaratıklarla savaşmayacağız. Aksiyona girmek için gelmedik buraya. O aşağı düştü. Onu alırım ama. <laughs> O 40 tane yün için alırım yani. Bakayım kaç tane düştü? Bir stack düşmüştür bence. Tahmin ettiğim gibi evet. Evet, buradan da hemen eve dönelim. Unnamed kan kulesi. Evet, burası. Bunu kıracağım. Bunu evin önüne koyacağım. Kan kulesi. Şunları kıracağız. Bakın bunlara artık ihtiyacımız yok. Çünkü bakın biz büyücüyüz ve hala merdiven kullanıyoruz. Dalga geçe... Aa, ben bunu toplamayı unutmuşum. Allah'tan despawn olmadılar. Allah'tan despawn olmadılar, dur. Ortaları da ufaktan ufaktan ayarlayayım da sıkıntı çıkarmasınlar bize. Buranın da ortası şurası olması lazım. Evet. Buraya böyle bir yer yaptım. Buranın olayı ne? Bütün büyüleri ayırdım. Bir tane istisna olacak, kusura bakmayın. Bir ses geldi gene, garip bir ses ama hadi neyse. Burada bizim büyüler için gerekli kısımlarımız var. Şuradan bir aşağı inelim. Bir daha aşağı ineceğim. Sebebini söyleyeceğim. Çünkü buraları kapatacak bloklar burada. Evet. Ama daha kapatmayacağım. Dur ya. Dur, önce bir craft yapmamız gerekiyor. Şunu kıracağız. Bu bir süreliğine farklı bir yere taşınacak. Belki de evin bir köşesine falan koyabilirim. Hatta şuraya da koyabilirim, aynen. Burada dursun. Şimdi bize Ender Pearl lazım. 1, 2, 3, 4, 5. 4 tane mi var? Harbiden 4 tane var. Umarım yeter. Çünkü artık bir asansör yapıyoruz. Evet. Artık asansörlerle iniş çıkışımızı sağlayacağız. Ki bence en mantıklısı da bu olduğunu düşünüyorum. Bak şimdi. Bu kadar. <laughs> Abi çok işime yarayacak bir şey oldu bu. Şuraları kapatacak şu odundan bir alayım. Her yeri bir onunla kapatalım hemen. Aynen, o pembe odundan var. Merdiven de lazım. Teknik olarak dekorasyonu bozacağız çünkü. Hemen buraya bir asansör ve buraya bir asansör. İşlerimizi hızlı halletmek adına bunu yapıyorum ki bence oldukça da hızlı olacaktır bu şekilde. Aynen. Bak hop aşağı, direkt aşağı kat. Abi şunu kır. Hop hemen bir alt kat. Burası dekoratif bölgeydi zaten. Aynen bu kadar. Çok rahat oldu. Fazla rahat oldu. Güzel. Şimdi başka ne yapacağız bu bölüm? Yukarıda görmüşsünüzdür. Ha, istediğim yöne gitmemi sağlıyor. Peki. Şunları atalım. Burada bir kafesimiz var. Bunun için DNA Extractor yapmam gerekiyor. Burada Soul Extractor var. Bununla da yaratıkların şeylerini yapıyoruz. Şimdi önce bundan yapacağız. Beyaz, demir, beyaz boya çok rahat bulunur.
Camım vardı benim. Aynen, hepsini bak buralarda hep saklamaktan avantajı var. Abi çok acayip bir portal sesi geliyor, emin değilim. Hemen şuradan craft'ımızı yapalım. Hatta elmas extractor yapayım. Ben niye demir extractor yapıyorum abi? Netherite'ı yapmak için. Ya abi şunun kadar saçma bir şey. Neyse ben yorum yapmayacağım ya. Yani yemin ediyorum saçmalık ya. Bunun için açık maviye ihtiyacımız var. Lapise ihtiyacım var. Ver bakayım. Hemen şurada şunu birleştir. Yapımı çok basit. İşime yarayacak bir yaratık avlamamız gerekiyor. Bununla agresif yaratıkları depolayabiliyoruz. Ama şöyle bir şey var bakın. Her yaratığı yakalayamıyoruz. Ne yazık ki modlarla uyumsuz. Modlarla uyumlu olan da bu sürümde yokmuş canlar. Abi çok acayip bir ses geliyor. Oğlum bildiğin devasa bir dev yürüme sesi geliyor ya. Onun benden gelecek hali yok. Bir yerden bir ses geliyor. Kafaya taktım biliyor musun? O ses beni çok rahatsız etti. Harbi diyorum, acayip rahatsız oldum. Bunda fortune vardı. Bak hala geliyor ses. Oğlum envanterinde bir şey de yok. Neyse dur ya, çok şey takılmayacağım ona. Tık tık. Bakalım acaba buralarda bir yerde mi? Allah Allah. Neyse. Şimdi bununla işimize yarayacak ve yakalayabileceklerimizi yakalayacağız. Bunlardan en önemlisi Wither Skeleton. Evoker'ı da yakalayabiliriz çünkü bize zümrüt veriyor. Aynen. Wither Skeleton yakalamak istiyorum canlar. Tabi bundan bir tane daha yapsam iyi olur. Daha hızlı elde etmek açısından falan ama bence gerek yok. İşte kanadım var. Yani Warden'a yakalanmadan gidebilirsek güzel olur tabi. Abi burada gene bak ya. Bir krallık yapayım mı? Deneyeceğim abi. Öldü. 2 bölümdür öldüreceğiz yani. Arkadaş ne uğraştırdı bizi ya. İşte önümü göremiyorum, o yüzden biraz dikkatli gideceğim. Tamam burada bir dur. Burada bir dur. Burada bir stop et. Önünü görmüyorsan öyle her şeye dalamazsın. Şimdi geçen bölümlerde biz böyle bir yer bulduk ve buna dalamadık. Piglinler, yani şuradaki zombi piglinler, bunlar büyü satıyor belli ki. Ama onu satacak güç de bizde yok. Yani henüz o işlere girişemeyiz. Onun için abi ilk işimiz buraları fethet. Ondan sonra artık bunun benzerini bulup dalarız. Ki bayağı da sıkıntılılar, şöyle görebilirsiniz. Peki şöyle bir yıldırım atsam mesela şuradan. Şak. Hasar bile veremedim ya. Oo, direkt öldürdüm. Şöyle atsam bir tane. Bunların kalkanları çok problem ya. Kalkanları bana acayip dalıyor. Ha, aşağıda beni görenler var zaten. Neyse ben seni dondurarak öldürürüm. Aynen öldü. Lan gerizekalı birini aşağı itti. Bekle, dalacağız buraya. Buraya oha bayağı da altın toplamış. Bayağı güzel güzel. Abi buradan direkt karşıya atlıyorum önce. Yolda gördüklerimi bir öldüreyim. Oyun çökerse şaşır. <laughs> Oyun çök. Belli ki bunlara kılıçla dalacağız. Ya oyun çökmesini istemiyorsak. Hop burada ne var? Ha, senden var. Sen bir şey veriyorsundur ama hadi bakalım hayırlısı. Oğlum bura ganimet yeriymiş. Oo! Oğlum çok nadir. Ya yapımı zor yani anlamında. Bulduk sonunda. Bakayım Sharpness 2, geç onu ya. Şu an çok acayip bir yaratığın sesi geliyor. Bu arada bunun alt katı var mı? Ha, Blaze sesi geliyormuş. Merhaba. Oğlum ben nereye düştüm? Ölmez o.
Dur şu spawnerları bir kırayım da. Uğraşmayalım onlarla sonra. Tamam. Sana böyle dalabilirim ama. Oğlum onun ne canı var böyle? Baya sağlam canı var yalnız. Bir de şöyle bir alan hasarı. Çok güzel. Ya bayağı boss öldürüyor gibi dalıyoruz abi, şuna baksana. Yani yıldırım öyle çok güzel hasarlar vermiyor ama büyük ihtimalle bu abartı bir canı var şunun şu an. Yani o yüzden çok da bir şey de diyemiyorum yani canı çok yüksek. Baksana. Abi kılıçla bile ölmüyor bu ya. Allah'tan ekstra canı yok. Öleceğim mi abi sen? Bu arada umarım içinden şey çıkmaz, zincir ekipman. Bu arada bu benim yemeğimi mi emiyor? Fazla absürt acıktırdı da sağ olsun kendisi. Heh, öldü. Niye düşürdün o kadar beni uğraştırdın? Hiçbir şey de düşürmedi ha. Buranın alt katı var daha. Sandık ver. İşte bu. Mükemmel. Mükemmel. Ver ver ver. Bu bir işe yarayacak. Aa bak gene hiçbir işe yaramayan şey düşmüş bu arada. Şunu alacağım, bu lazım. Şunu ver ya. Şunu basalım. Harbi bende ateş büyüsü var. Ben niye kendim ateşten koruma basmıyorum hiç? Garip huylarım vardır evet. Merhabalar. Oha. Nereye düştüm be? Yani şöyle bir buz büyüsü de basarız değil mi artık? Uuu, bura dolu be. Ana baba günü bura. Bas şöyle. Oradan biraz dokun. Oha bu kadar. Vallahi bura ana baba günüymüş ha. Ver abi. Ver ver ver. Hiç şey yapma. Oh! Ejder nefesi. Aşırı güzel büyü bulduk. Netherite. Yani macera serisi yapıyoruz canlar. Yani benim de burada şimdi maden yapıp otomatik sistem yapmamı beklemeyin ya. Bak ne güzel burada şu an. O ne lan? Sen ne yapıyorsun orada? İki vuruşu öldü. Oo, biz ganimetin dibine düşmüşüz ha. Bir şey bana ateş etti ama çok da edemedi arası bir şey. He sen attın doğru. Sandık. Kullanmam. Benim acilen sırt çantası yapmam lazım. Evet ya, ben niye sırt çantası yapmıyorum? Garip garip huylarım var. Bu arada bu kule bayağı derine iniyor. Oo, aman hocam. Aman hocam dur. Dur o kadar da değil. Bir kalbim kaldı. Ben niye enchant golden apple yemiyorum? Yani zaten dolusuna sürüsüne bereket buluyorum hatta geri geldi ama neyse. Şöyle basalım. Abi budur. Tek büyüyle bütün odayı temizledim. Buz büyücülüğü candır. Ha bunu kırmadık ver. Abi bundan ne yapacağım acaba? Çok fazla lodestone çıkıyor. Dekorasyon niyetine kullanırım. Bayağı da altın var ha. Burası son kattı galiba. Allah. <laughs> İşte oğlum ateş korumam yok benim. Oğlum. Tamam. Tamam hasar yememeyi kullanacağım. Enchant Golden Apple yiyeceğim. Üstüne bir de şunu basacağım. <laughs> Kalp krizinden ölmek istemiyorum çünkü şu an oyunda. Güzel. Abi şunlar kırılmadan hatta şöyle bir F3H yapalım. Çok az durability'leri kalmış. Kırılmadan base'e dönmemiz lazım bu arada. Wither iskeleti gerekirse sonra da toplarız. Oha. Lan anam. Başkan ne yapıyorsun? Seni toplayabiliyor muyum acaba? Bakayım. Aa toplayayım. Ne yaptın sen? Yani böyle bir şey gerek var mıydı bilmiyorum. Şu an düşünüyorum sadece. Yani şöyle basarım. Umurumda olmaz. Bir dakika o boss mu? Bulaşmam ki. Ben bu zırhım kırılmadan gitmem lazım. Canlar. Yani bu zırh kırılmaması lazım çünkü. Abi uzak dursak şöyle ikimiz. Ya bak ikimiz de anlaşamıyoruz. Gördün yani hani. Şurada bir Nehemot daha var. Aa o ne? Alev ejderi var. Gel. Şunu öldüreyim de. Gel. Ölmezsin diye ümit ediyorum. Abi geri dönmem lazım ama bak beni uğraştırıyorsun. Zırhımı tamir edeceğim ya. Öldü. Sonunda. Oha 4 tane düşürdü. Öldürdüğüme değdi mi değdi. Hadi bakalım. Eve hızlı dönme yolunu göstereyim ben size. Böyle kafalama aşağı iniyorum bak.
<laughs> Şimdi zırhımızı tamir etmemiz lazım. Merdivene alışkan olunca böyle oluyor, garip oluyor. Tabii yağmur direkt evimizin içine. Şimdi örsüm yok benim. Örs alt kattaydı. Abi bence göğüs oğlum çok az durabilitesi doluyor be. Şunu şöyle atalım da bak, madenlerin hepsi atalım. Blaze Rod'u kullanıyoruz, o yüzden Blaze Rod'u şu yaratık kaynağına koydum. Oğlum ay kullanma, bir şey kullanıyor zannettim bir an. Tamam, korktum. Abi bunu yapmamız lazım bu arada en yakın zamanda. Harbi diyorum, bunu yapmamız lazım. Bu çok iyi bir şey. Niçin gittik, niçin geldik ya? Ama eğlenceli şimdi, dürüst olalım. Hadi bakalım. O ne oğlum? O ne? O ses neydi? Ha, Nehemot ya, sen git gözünü seveyim. Abi bu ne ya? Öldü mü o? Öldü. Hayır. Ya şu an sizle uğraşabilecek zırhım yok. Yoksa gel sabah akşam savaş atalım sizle ya. Ha bir de sen varsın. Oğlum. Al. Hani savaş mı istiyorum ben anlamadım ki. Bekle lan, sana yıldırım atacağım. Tut. Allah seni. Al. Allah'ım ya, uğraştırdığı şeye bak. Şimdi ben hangisine girdim hangisinden çıktım onu bir öğrenmem lazım. Çok fazla kule var burada. Bence buna girmedik. Girsek hatırlardık abi bunu. Buna girmişim. Evet, buna girmişim. Ha, Reptilianlar eksikti. Hemen şuradan işimizi uzakta uzakta halledelim. Büyücü olmadık boşuna. Ona iksir mi bastı? O hileye girer yalnız. Kabul etmem. Aşağıda bir büyücü var bu arada. Onu görmedim sanmasınlar. Yani bir uyanık siz değilsiniz yani, haberiniz olsun. Al lan yıldırım. Garanti olsun, içeri bir şey atayım da canlar şimdi içeri girince zaman karambole gitmeyelim. Ulan ne hesap kitap yapmışım be. Oh ver. Bu iş yapmaz, bunu alamam. Bir dakika lan, bu lazım oluyor ya. Oo, BM Makeover. Biome Makeover alırım. Yani altın zengin olmak ne işime yarayacak hiçbir fikrim yok ama topluyorum sadece. Merhabalar. Siz aşağıda bayağı varsınız ya. Aynen. Nehemot yakınlarda bak ne güzel selam veriyor bize şu an. Yani Arcane esansı belli ki farmını yapamayacağız, o yüzden böyle toplamamız gerekiyor. O yüzden aa! Ben base'e döndüm, niye sırt çantası yapmadım? Kafama tüküreyim. Abicim uzak dur, buz büyüm var bak. Oo, kafa attı. Mükemmel. Gel al. Yani bir tek sen mi gelebiliyorsun, vurabiliyorsun? Eşek. Burada garip ha, iskeletin boss'uymuş. Bir an korktum, bir şey diyeyim mi? Oo, ben nereye düştüm böyle? Ver. Asıl şunu ver. Antik kalıntı var abi burada. Baya baya bedava antik kalıntı abi, topla hepsini. Ay kafama. İyi ölmedim ha bu hareketle. Tamam, burası son kat, onu bildiğim için dönüyorum artık. Hiç o Nehemota Mehemota bulaşmayalım. Hop. Abi şu Warden ağacının olduğu yere gideceğim. Gitmeyeceğim. Silahımı kullanmayı unutmuşum. Heh. Gel abi. Sen niye ölmedin be? Aşağı düşen düşen hiç umurumda olmadı vallahi. Atma bir şey. Oğlum atma lan. Oğlum vallahi vururum, öldürürüm bak. Oğlum atma dedim değil mi sana? Çocuk oyuncağım bu işler. Adam aşağı uçtu lan. Gel. Bir sen eksiksin. Al. Bayağı bir birikmişimiz var be. Oo, oh. Şunları bulmamız çok iyi oldu. Ya bunlar şu an hatta DNA extractor bile yapamaz. O kadar değilmiş. O kadar da değilmiş. Bakalım burada ne? Oh.
Ascension. Bir de 8 level. O çok güzel. Burası bayağı temizmiş. Ver. Bayağı sağlam yere kapak atmışız, bir şey değil mi? Ben bilseydim buraya çok daha önceden gelirdim. Bu iksir ne iksiri? Güç 2 iksiri. Abi bunu atayım üstüme ya. Demek o yüzden bunlar bana tek atıyor. Birbirine güç iksiri boostluyorlar. Aa, Hoglin varmış burada. İlk defa denk geldim. Allah sizleri eksik etmeyeyim. Al soğuk soğuk iyi gelin. Al. Sizi mi eksik edeceğim ya? Oha, 64 blok altınım mı var? Şunu alırım bu arada ya. Atladım aşağı. Atlamasaydım keşke. Kafama tüküreyim ben ya. Bu arada biz amacımızdan bayağı saptık. O amaca biz geri dönelim en iyisi. Sığmadı mı buna? 2 tane altın kullanacağız o zaman. O kadar fazla altınım var ki şuraya sığmadı canlar. Bu ne? Long cast become... Bu nereye takılıyor? Ha dur şuraya. Mesela uzun kullanılanlar ne? Bu uzun kullanılıyordu. Yo, çok da bir şey değişmiyor. Tam şimdi Türkçe çevirisi anlamadım. İlk defa öyle bir kelime duydum. Biz abi amacımıza gidelim ya. Biz amacımıza çok saptık. Şimdi hem modlara falan bulaşmadan benim Wither Skeleton'ın DNA'sını almam lazım. Aa burada oğlum onu nasıl becerdim ben? Neyse. Gelin bakayım siz bir. Buradayım burada. Burada bu kule var bu arada. Şu kuleye bir baksak mı ya? Aldın mı DNA'sını? Almışım. Elimde hazır fortune varken. Öldüreyim de belki kafası düşer. DNA'sını almışız. Çok güzel. Ha, bu o Blaze Fight'ı. Ya seni öldürmek hiçbir işime yarayan bir şey vermiyor. O yüzden seni öldürmeyeceğim. Ama oğlum o nasıl bir yaratıktır ya. Ben az önce düşmanın canını mı yeniledim? Yani tamam çok zeki değildim de bugüne kadar. Oğlum sen nasıl bir Wither iskeletsin ya? Uzak dur, yanıma gelse beni paramparça eder bu ha. Al şunu. Öldü. Yani düşün, netherite zırhım var. Bana verdiğin tek şey taş kılıcın. Çok cömertsin ya. Kolay gelsin. Sandığa bakıp çıkacağım. Ver. <laughs> Ver abi, bunlar kaçmayan şeyler. Ha bura buraya bağlanıyor, tamam. Şöyle toplu bir gelin. Öldürebilirsem öldüreyim, öldüremezsem base'e döndürmüş olursunuz beni. İyi bir anlaşma olmuş ve olur bence. Kafa da düşürmediniz, base'e de döndüm bak. Güzel anlaşma. Şimdi şu Wither iskelet DNA'sını artık kullanalım. He tabi bunu ortamına uygun bir şey ayarlamam lazım. Magma block ya da Gilded Stone. Onu da özellikle geçen sefer topladım. Lazım olacak diye. Aynen. Wither Skeleton DNA'mızı aktardık. Şimdi bunun içine birkaç tane upgrade basacağız canlar. Ne upgrade'leri? Şimdi öncelikle bize looting lazım. Bak looting 3 uyguluyor. Yani şu mob farm'ın içine sanki içinde looting 3 varmış gibi uygulama yapıyor. Bakayım bu ateş koruması. Ha tam bu ekstra can veriyordu. Bir de şundan lazım. Bu da hızını %50 arttırıyor. Bunun için kömür bloğu, block of quartz. Hepsi bizde var tabii ki de. Netherite'ım bile var. <laughs> Zamana ne toplamışım ben. Ama kömür bloğunda bir eksiklik hissettim. Şimdi gerekenler. Burada Blackstone eksik. Blackstone'um vardı. Ulan 3 tane varmış. Artistlik yapıyorum. Ucu ucuna toplamışım. Geri dönmek zorunda kalacaktım. Bir tane de redstone. Ver. Bu loot, bu speed upgrade. İşte bana loot upgrade lazım. Bu 3 tane daha blackstone. <laughs> Varmış. Aha. Hepsi hesaplı kitaplı. Şimdi Enchanting Table. Enchanting Table'ı ben evde yapabilir miyim? Abi şunu basıp durma artık. Tamam. İki tane elmas sürüsüne bereket var. Tek eksiğim kitap, o da burada var. Şunu çaktık, bu bir. Bayağı bir zümrüt. 9 taneden fazla varmış. Ver şunu. Block of Quartz ve bir tane de redstone. Evet. İki tane upgrade'imizi de yaptık. Bakalım. Bak şu an bunları düşürüyor. Ama bunları upgrade basacağım ki sanki içinde looting 3 varmış gibi verecek. Bir de hızı biraz daha hızlı olacak artık. Minimal bir artış. Şu çok iyi ya. Ejder nefesi. Ama leveli düşük işte. Bu da Ascension yani bunu kullanmıyoruz zaten. Bırak da şu atayım. Haksız mıyım yani kullanmadığım bir büyü? Bak bir şey bak parladı, gördünüz mü? Belli ki bir şeyler oluyor bunun içine demek o. Bence bu arada bir backpack de artık yapabiliriz diye düşünüyorum. Diamond DNA Sampler'ı yükseltemedik, ona yapacak bir şey yok. Şu zırhımızı abi mending büyüsü lazım bize. Haksız mıyım? Yani bizim acilen mending büyüsüne ihtiyacımız, o yüzden mending kasacağız bugün. Büyük ben ticarette kitap da isteyecek, o yüzden şunu ver. Zümrütlerin hepsini şimdiden alayım envanterime. Ver bakayım. Oh! Yeter de artar bu hepsine mending. Cryomancer zırhı yapamadık. Yani o biraz eşeklik oldu benim ama yapacak bir şey yok. Oo, kafası düşmüş. Mükemmel. <laughs> Bu kadar kolay olacağını düşünmemiştim. Çok güzel. Bu arada Nether Star'a ihtiyacım var. Game mode'da gibi uçmak için. Hani onun için uğraşıyorum. Onu da söylemiş olayım. Neden bununla uğraştığımı söylemeyi unuttum ben. Şimdi bundan bir tane şundan yapacağım. Bunun için kitaplık. <laughs> Ben hızlıca kitaplığı mı şey yaptım? Ver. Hemen şöyle çakalım. Hop. Abi sen bana lazımsın. Şimdi bana mending büyüsü vereceksin sen. Oyunda o kadar çok büyü var ki mending'i nasıl denk getireceğim bilmiyorum. Infinity. Ben mending'i biraz alma alma alma, öyle bir şey yapma. Hah, buldum. Düşündüğümden kolay buldum bu arada. Ya hepsini alırım abi, umurumda olmaz. Şu zırhların hepsinden mending bas. Yani değerli. Şimdi bunlara tabii ki de bak şimdi bak bunları yaptık. Oğlum güzelmiş abi, koydum ben. <laughs> Ver. Abi ben bunu kullanayım bir dakika. Şöyle. <laughs> Güzel oldu. İki tane Wither Skeleton kafası. Bu bölüm Wither kesebilir miyiz acaba? Bence biz diğer işlerle uğraşırken keseriz. Şimdi buna şey basmam lazım benim. Biliyorsunuz Experience'a ihtiyacım var. Çünkü bu zırhı şu an tamir etmem lazım. Özellikle o elemanları öldüremiyoruz. Nehemot mudur, Behemoth mudur, ne halt, onları öldüremiyorum. Sebebi benim çok fazla hasar yiyor ve zırhımın kırılıyor olmaya yakın olması. Ama biraz üstüne düşsem bence öldürebilirim. Onun için experience toplayacağız. Experience'ı da en iyi nereden toplarsın? Tabii ki ticaretle. Ver abi hepsinden bana. Bu kadar yeter bence biraz ya. Bir de şuradaki ghoul'ları öldürmek istiyorum çünkü onlardan takas yapılabilen ekipmanlar çıkıyor biliyorsunuz. Bu bende niye arıyor oğlum? Oğlum bura bayağı farklı bir yer. Kolay gelsin. Senden bir şey çalabilir miyim? Aa, sen de mi uyumsuzsun? Kılıçla öldürüyorum çünkü looting'i var kılıcın. Öldü. Ölmedi aslında da. Ya sen öl artık ama ya. Bu şeyini çıkarttım. Ya ben onu öldürecek. Ne diye dalıyorsun? Ha? Yani. Acaba bu mezarlardan bir şey çıkıyor mu, güzel bir şey? Neyse zırhımı tamir ettikten sonra gelirim ya. Şu an kafama tükürüyor. Fall damage'imin olmadığını unuttum. Botum kırıldı ya benim. Bakalım ne kadar uğraştıracağım. Bu kadar odun bize yetecek mi zırhımı full tamir etmeye? Şu an ben biraz da onu merak ediyorum. Evet. Bakalım ne kadar tamir etti. Oğlum bildiğin fullledim ben. Oo çok iyi. Ama ya bir botum olaydı. Bot için şu Arcane Essence yeter bu arada bu. Abi bot için yetiyor. Dur. Abi bu ne?
Aa, bunların görüntüsünü değiştirebiliyordum. Doğru, unuttum ben bunları. Ben diyorum ne oluyor, bir şey oluyor ama farkına varmadan. Neyse. Alışkanlıktan el oraya ekti biliyor musunuz? Ver abi sonunda ateş tamamen lan. Ha ver. Hehe. Bota da mending basalım. Bence bota mending basmadan bir tane rastgele enchant basayım. Tamamen rastgele basacağım. Protection 3 yeter bana. Bir de mending. Oh. Full pyromancer olduk şu an. Ve ben bununla alev büyüsü yapacağım, evet. Hop. İki tane wither kafam mı var? Ciddi misin ya? Az daha zorlasan gelirdi bence biraz daha. Şuradaki her böyle işime yarayacak şeyleri de atayım. İleride bakarız bu durumlara. Tamam, buz büyüsünü bari bununla karşılayayım, biraz daha işime yarasın. Geldi mi? Vermiş. Süper. O zaman hemen Wither öldürmeye bir dakika dur. Bir Wither için bir alan yapmam <laughs> lazım önce benim. Güzel, kör olmadım. Hemen ruh kumlarını alıp döneceğiz. Hop. Hadi bakalım. Ulan ne güzel de kaçtım değil mi? Şimdi abi direkt Wither Skeleton'ımızı öldürelim. Çok güzel işimize bakalım. Fall damage botumun olmadığını unuttum gene. Böyle dünyanın merkezine inmeme gerek yok. Burada bile yapabiliriz bence, evet. Buradan çıkamaz zaten ya, o kadar da değil. Angel Ring'i bu bölüm yapabilir miyiz? Ona bakmak istiyorum da bir dakika. İçinden bile geçerim. Şimdi buz büyüsü kullanacağız. Ama savaşa başlamadan kalp krizi büyüsünü bir kullanmam gerekecek. Ondan sonra buna geçeceğim. Her şeyi hallederiz, tamam. Bastım. Şunun canı biraz yaklaştığı zaman kalp krizi büyüsünü basacağım. Hatta şuna bir basayım. Bekleme süresinde mi? Bastım abi. Hemen şu buz büyüsünün hasarına bak. Abi. Yıldırım at. Oha. Abi sen şakasın. Abi ne güçlenmişiz be. Öldürdük. Ver bakayım sen bana Nether Star'ını, teşekkür ederim. Hop. Güzel Nether Star. Ne? Ben bu modu indirmedim. Bak Tiny Mob Farm yazınca. Bak görüyor musunuz? Farm yazınca sağda çıkmıyor bu. Ben çalışmıyor diye bu. Aa. Oğlum sen benimle dalga geçiyorsun. Neyse. Şimdi o Tiny Mob Farm ne diye sorarsanız Canan şöyle söyleyeyim. Bizim şu yapmaya çalıştığımız şu Arcane Essence var ya, bunun farmını yapmaya yarıyor. Büyük ihtimalle yarayacak yani umarım. Ama ben o mod çalışmıyor diye hiç umursamadım. Ana. Yalnız bende tüy yoktur ha, ben söyleyeyim. Oğlum sen nasıl bir ineksin ya? Hepsi de büyük büyük. Şimdi önce şundan yapıyoruz. İki tane camım eksik. Ve budur. Bunu taktığım zaman canlar, şöyle söyleyeyim, artık kanat büyüsüne ihtiyacım yok. <laughs> Game Mode'daki gibi uçabilmemi sağlayan bir büyü var elimde. Bu kadar. Melek kanatlarımız oldu harbiden şu an. İstediğim gibi uçabilirim. İstediğim gibi keşfedebilirim. İşimiz çok rahatladı. Yani bildiğin abi artık büyücülük yolunda çok büyük kademeler ilerletiyoruz. Güzel. Canlar o zaman ben videoyu burada bitireyim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.